yetmiş serum var ya. Serumu çekeceğiz, şuraya koyacağız, yanına bir palet araya dolduracağız yine.
Sen de bunu o kadar büyüyünce eczacı olursun, olur mu? Başka bir şey istiyor musun? Şeker de ister misin?
Bizler ilk günden itibaren gerek tır eczanemizle, konteyner eczanelerimizle ve çadır eczanemizle bölgede yirmi altı noktada yüzlerce meslektaşımızla birlikte, gönüllü meslektaşımızla birlikte hizmet vermeye başladık. Ve bir sürede tabii ki oradaki eczanelerimizi ayağa kaldırana kadar da bu hizmetlerimize devam edeceğiz. Ve bu ilaçları bölgelerde bulunan halkımıza ücretsiz şekilde verilen bu ilaçları tamamıyla meslektaşlarımızdan, yani Türkiye'deki yirmi dokuz bin eczanenin yaptığı bağışlarla elde edilen ilaçlardır ve e, halkımıza bölgede ücretsiz olarak sunulmaktadır. Sadece de ilaç vermemekteyiz. İlaca ek olarak aklınıza ne geliyorsa koltuk değneğinden, biberonundan, mamasına, emziğine kadar, kişisel hijyen ürünlerine kadar e, her türlü ürünü yine eczanelerimizde temin edip bölgede halkımıza ücretsiz bir şekilde sunuyoruz.
Teşekkürler. Sen de bir tane gibi abla. Çocuklara birer kaşık içir, tamam mı? İştahlarını falan iyidir.
Kardeşine de al bunu.
Emzik falan lazımsa verin. Olur mu?
Bölgemizde bulunan meslektaşlarımızı ve eczaneleri ayağa kaldırmamız gerekiyor. Normalleşme süreci için bu konuyu gerçekten çok önemsiyoruz. Bu konuyla ilgili olarak da yine Türk Eczacıları Birliği, Eczacı Odaları ve meslektaşlarımıza ek olarak tabii ki devletimizin de desteğiyle birlikte e, yine o bölgedeki eczaneleri hızlı bir şekilde ayağa kaldırarak normalleşme süresine geçmesini planlıyoruz.